Roma'nın çöküşü. Bu iki kelimeyi duyunca hepimizin aklında benzer sahneler canlanıyor, değil mi? Barbarlar kapıları yıkıyor, şehirler alevler içinde kalıyor ve görkemli bir medeniyet adeta bir günde tarihten siliniyor. Peki ya size bu hikayenin bize anlatılandan çok daha karmaşık, çok daha yavaş ve aslında çok daha ilginç olduğunu söylesem? Gelin bildiklerimizi bir anlığına unutup Roma'nın son günlerine bambaşka bir gözle bakalım.
Ve genellikle her şey bu tarihle başlar, milattan sonra dört yüz yetmiş altı. Batı Roma'nın son imparatorunun tahttan indirildiği o meşhur yıl. Yüzyıllardır bir devrin sonu olarak kabul edilen, okul kitaplarına kazınan kesin bir tarih. Ama bir saniye duralım ve düşünelim. Koskoca bir imparatorluk, bin yıllık bir medeniyet, gerçekten bir takvim yaprağının kopmasıyla son...
Bu alıntı devreye giriyor ve bütün ezberimizi bozuyor. University College London'dan bir doktora tezi bu meşhur tarihi kesin bir dille reddediyor. Peki eğer dört yüz yetmiş altı son değilse o zaman gerçekten oldu? Roma bir anda dramatik bir şekilde çökmediyse nasıl yok oldu? İşte şimdi bu gizemin katmanlarını aralamaya başlıyoruz.
Hikayemizin ilk perdesi Roma'nın mermer saraylarında değil, sınırlarının çok çok uzağında, Avrasya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında başlıyor. Roma'yı sona götüren süreci başlatan şey tek bir istila değildi. Adeta bir domino etkisiyle yayılan devasa bir halklar hareketiydi. Biz buna kavimler göçü diyoruz ve Roma'yı temelinden sarsan ilk büyük sarsıntı da işte buydu.
Gelin şu zaman çizelgesine bir bakalım. Her şey üç yüz yetmişlerde Hunların batıya doğru yürümesiyle başlıyor. Bu basit bir göç değil, adeta devasa bir domino taşı etkisi yaratıyor. Hunlar önlerine çıkan Gotlar gibi kabileleri yerlerinden edip batıya, yani doğrudan Roma sınırlarına doğru itiyor. Ve bu tek seferlik bir olay değil, on yıllar boyunca dalgalar halinde devam eden Roma'nın devasa sınırlarını daha önce hiç görmediği bir baskı altına alan dev bir nüfus hareketliliği.
İşte burada çok yaygın bir yanılgıyı düzeltmemiz gerekiyor. Sınırlara dayanan bu toplulukları tek bir barbar kalıbına sokmak, durumu aşırı basitleştirmek olur. Aslında bu insanların çoğu Roma'ya tamamen yabancı değildi. Yıllardır imparatorlukla ticaret yapıyor, hatta Roma ordusunda paralı asker olarak savaşıyorlardı. Yani sınıra dayananların birçoğu aslında canını kurtarmaya çalışan mülteciler, eski müttefikler ya da sadece iş arayan askerlerdi. Roma'nın bu gruplarla ilişkisi basit bir düşmanlıktan çok daha karmaşık, çok daha iç içe geçmiş bir durumdaydı.
Peki, devasa Roma İmparatorluğu neden bu dış baskılara dayanamadı? Sadece sınırlardaki hareketlilik bir imparatorluğu yıkmaya yeter mi? Elbette hayır. Roma'yı asıl savunmasız bırakan şey dışarıdan gelen darbelerden çok kendi temelindeki o derin çatlaklardı. Şimdi spot ışıklarını imparatorluğun içine çevirelim ve onu yavaş yavaş çürüten iç sorunlara bakalım.
Her şey üç yüz doksan beş yılında İmparator Theodosius'un aldığı o kader anı kararıyla başladı. Belki de niyeti sadece yönetimi kolaylaştırmaktı ama bu karar felakete giden yolun ilk taşı oldu. İki oğlu arasında paylaştırılan imparatorluk çok kısa bir sürede iki rakip güce dönüştü. Doğu ve Batı ortak düşmanlara karşı birleşmek yerine birbirleriyle kaynak ve nüfuz için acımasız bir rekabete giriştiler. Hatta iş o noktaya geldi ki bazen bir taraf kendi sınırını korumak için barbar akınlarını diğer tarafın üzerine yönlendirmekten bile çekinmedi. Yani Roma kendi kendini içeriden sabote ediyordu.
Bu tablo bölünmenin ne kadar dengesiz olduğunu gözler önüne seriyor. Şans iki tarafa eşit dağılmamıştı. Doğu, yani geleceğin Bizans'ı, hem daha zengin topraklara hem de Konstantinopolis gibi aşılmaz bir başkente sahipti. Batı'nın durumuysa tam bir kabustu. Siyaseti bitmek bilmeyen iç savaşlarla felç olmuştu. Ekonomisi zayıftı ve vergi gelirleri sürekli azalıyordu. En kötüsü de Ren ve Tuna nehirleri boyunca uzanan, savunması neredeyse imkansız devasa sınırlara sahipti. Bu tabloya bakınca Doğu ayakta kalırken Batı'nın neden bu kadar kırılgan olduğunu anlamak hiç de zor değil.
İşte geldik milyon dolarlık, daha doğrusu milyonlarca altın sikkelik soruya. Sürekli dış tehditler, bitmeyen iç savaşlar. Bunlar kaçınılmaz olarak ekonomik bir çöküş getirir. Roma'nın o devasa askeri makinesini ayakta tutmak inanılmaz pahalıydı. Peki bu para nereden geliyordu ve neden bir anda kesildi?
Şu rakama bir bakın. yüzde yetmiş beş. Evet, yanlış duymadınız. Roma, bütçesinin neredeyse dörtte üçünü sadece orduya harcıyordu. Bu günümüz devletleri için bile hayal edilemeyecek bir oran. İmparatorluk zengin ve toprakları güvendeyken bu bir şekilde sürdürülebilirdi. Ama işler tersine dönmeye başladığında bu devasa askeri bütçe devletin boynuna asılmış bir değirmen taşına dönüştü.
Ve işte Roma'yı yavaş yavaş yutan o ölümcül sarmal. İmparatorluk en zengin eyaletlerinden biri olan Kuzey Afrika'yı Vandallara kaybedince vergi gelirlerinin de can damarlarından birini kaybetmiş oldu. Daha az vergi askerlerin maaşını ödeyememek demekti. E maaşını alamayan bir ordu ne yapar? Savaşmaz, hatta isyan eder. Zayıflayan ordu da yeni toprak kayıplarını engelleyemez ve bu döngü devletin kasası tamamen boşalana kadar kendi kendini besleyerek devam eder. Tam bir çıkmaz sokak.
Aslında olan biteni açıklayan çok güzel bir akademik kavram var. Devlet fisyonu. Kulağa karmaşık gelebilir ama olay şu. Aşırı büyümüş, iflasın eşiğindeki bir şirketi düşünün. Merkez ofis artık uzak şubelere para ve destek gönderemeyince ne olur? O şubeler kendi başlarının çaresine bakmaya başlar. Roma'da olan da tam olarak buydu. Merkez, yani Roma'daki saray artık Galya'ya, İspanya'ya asker veya para gönderemez hale geldi. E bu bölgelerde ne yaptı? Kendi ordularını kurmaya, kendi vergilerini toplamaya başladılar. Yani imparatorluk bir anda yıkılmadı. Bölge bölge yavaş yavaş merkezden koparak dağıldı.
Şimdiye kadar dış baskıları ve iç çürümeyi gördük. Peki tüm bunlar birleştiğinde ortaya nasıl bir tablo çıktı? Hollywood filmlerindeki gibi alevler içinde bir yıkım mı, yoksa çok daha farklı, çok daha sessiz bir şey mi? Son kısımda Roma'nın çöküşü kavramını yeniden tanımlayacağız ve bunun ani bir olaydan çok yavaş bir dönüşüm olduğunu göreceğiz. İşte bu ifade Roma'nın sonu hakkındaki bütün tartışmayı özetliyor aslında. Bir yanda Hollywood'un anlattığı dramatik çöküş var. Diğer yanda ise arkeologların bulduğu gerçek. Arkeologlar Roma şehirlerini kazdıklarında her yerin yakılıp yıkıldığı bir kıyamet senaryosuyla karşılaşmıyorlar. Onların gördüğü şey maddi bir basitleşme dedikleri bir süreç. Yani büyük ve karmaşık bir medeniyetin yavaş yavaş daha küçük, daha yerel ve daha basit bir yaşam tarzına geçişi.
Peki ne demek bu basitleşme? Günlük hayatta nasıl bir şeye benziyordu? Şöyle hayal edin. Artık İspanya'dan Britanya'ya zeytinyağı taşıyan gemiler yok. Şehirlerdeki o devasa mermer binaların yerine daha küçük ahşap yapılar inşa ediliyor. İnsanların kullandığı çanak çömlekler daha kalitesiz, daha sıradan hale geliyor. Bir zamanlar tüm imparatorluğu bir örümcek ağı gibi saran o meşhur Roma yolları bakımsızlıktan kullanılamaz hale geliyor. Kısacası dünya küçülüyor. Hayat daha yerel, daha içe kapalı bir hal alıyor. İmparatorluk bir anda yok olmuyor, adeta yavaş yavaş sönüyor.
Eksi Şeyler'deki bir yazarın bu alıntısı süreci ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Roma'nın sonu büyük savaşlardan ve kahramanlık hikayelerinden çok işte bu uzun suskunluklarla geldi. Yavaş yavaş kaybolan ticaret yollarıyla, terk edilen villalarla, unutulan sanatlarla, büyük bir gürültüyle değil, sessiz bir fısıltıyla sona erdi. Toparlayacak olursak, bu analizden çıkarmamız gereken en önemli ders şu: Roma'nın çöküşü diye adlandırdığımız şey takvimdeki tek bir gün, tek bir olay değil. Bu, birbiriyle bağlantılı birçok faktörün bir araya gelmesiyle yüzyıllara yayılan bir çözülme süreciydi. İmparatorluğu bir arada tutan yapıştırıcı, yani merkezi vergi sistemi ve profesyonel ordu eriyip gidince o devasa yapıda yavaş yavaş parçalarına ayrıldı.
Ve işte size bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Roma'nın hikayesi bize büyük medeniyetlerin sonunun genellikle ani ve dramatik olmadığını gösteriyor. Aksine yavaş, sancılı ve çoğu zaman o sırada yaşayanların bile tam olarak fark edemediği bir dönüşüm süreci olduğunu anlatıyor. Peki bu ders günümüz dünyası için ne anlama geliyor? Medeniyetlerin sonu belki de büyük bir patlamayla değil, sistemlerin sessizce işlemeyi durdurmasıyla mı gelir? Bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.